Arkadaşlar bakın hem dizi hem polinom çok güzel bir soru. Px polinomu ikinci dereceden sabit terimi sıfırdan farklı iki terimli. Arkadaşlar bak iki terimli ise ve ikinci derecedense bir kere muhakkak burada x kare olacak. Sabit terimi de sıfırdan farklı dediğine göre bir de artı b'si var. Bu polinomun katsayıları bak katsayıları ne? A ve B. Polinomda x yerine yazıldığında yani P A, P A ne olur arkadaşlar? A çarpı A kare artı B yani A küp artı B. A küp artı B. Sonra diyor ki bak diğer katsayısına P B yani B. P B de ne oldu arkadaşlar? P B x yerine yazarsam A çarpı B kare artı B. O zaman arkadaşlar bak bu da ne oldu? A B kare artı B oldu. Yazıldığında aritmetik bir dizinin birinci ve ikinci terimini yani bu neymiş arkadaşlar? A birmiş. Hatta A bir demeyelim bu sefer M bir diyelim. Bu da neymiş arkadaşlar? M ikiymiş. Şimdi arkadaşlar o zaman bir oluşturuyorsa ben bu M iki eksi M bir, M iki eksi M bir bana bu aritmetik dizinin ortak farkını mı verir? Yani bak M iki dediğim şey A B kare artı B, M bir dediğim şey ise A küp artı B. O zaman eksiği dağıtırsam şunlar gitti. O zaman R dediğim şey bak ne oldu? A B kare eksi A küp. O zaman dostlar bak bunu A parantezine alırsam B kare eksi A kare. Bu da nedir arkadaşlar? A çarpı B eksi A çarpı B artı A. Bu dizinin ortak farkı bu muymuş arkadaşlar? Bakalım şimdi ne diyor bize? Şimdi diyor ki hangileri dizinin ortak farkını tam böler? Polinomun katsayılar farkı nedir arkadaşlar? A eksi B. Peki A eksi B benim bu ifademi tam böler mi? Böler. Niye? Çünkü burada B eksi A bir çarpan yani eksilisi. Polinomun katsayılar toplamı nedir? A artı B. A artı B benim bu e, ortak farkımı tam böler mi? Tam böler. Çünkü burada bir çarpan. Polinomun katsayılar çarpımı. Katsayılar çarpımı nedir arkadaşlar? A çarpı B. Şimdi A çarpı B'nin burayı tam bölmesi için bak A çarpı B A'lar gider ama B şunu tam böler mi arkadaşlar? Onu bilemem değil mi? Hatta muhtemelen bölmez gibi de duruyor. O zaman üçüncü öncülüm gitti. Cevabım da bir ve iki oldu. Bakın polinomlarla dizileri birleştirmiş çok güzel bir soru olmuş.